Din gavurdu. Mesih'te din gavurdu. Yaşasın bizim cebhe, her yerde din gavurdu.
Türkmen şairler Altunköprü kasabasında bir araya geldi.
Sene köprü, şat ihtaç sene köprü, bir yerde dayanmadım, bak döndüm sene köprü. Gamlı sen, yaş üstesen, billem ataş üstesen, besele köprülüyem, her yerde baş üstesen.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı tarafından Altunköprü kasabasında şiir akşamı düzenlendi.
Biz bir ruhukçu canda, bir can sen, birisi mende. Birlikte töktük kan da bilsinler Türkmen birdir.
Irak Türkmen Cephesi yetkilileri ve edebiyatçıların katıldığı şiir akşamında şairler Türkmen edebiyatının önemli örneklerinden ilham alarak şiirlerini seslendirdi.
Sen bir özelsen köprü. Şiir, gazelsen köprü. Görəni aşık olunanca güzelsen köprü.
Burada yapılan konuşmalarda Türkmen halkının karşılaştığı zorluklar ve Altın Köprü'ye yönelik komplolerin başarıya kavuşmayacağı belirtildi.
Biz burada temasık karşı taraftan her zaman isterler buranı zayıf etsinler. Ama bizim bu gençlerimiz var ise, ebelerimiz var ise, bu dimdik Altın Köprü millet var ise, ve Irak Türkmen Cephesi var ise hiçbir zaman bir adım geri almarıq.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, kasaba sakinlerinin her zaman Irak Türkmen Cephesi'ne destek olduğunu vurguladı.
Altın Köprü bir şerefe nail olup ki birçok şehirler, birçok ilçeler, köyler onu kıskanmaktadır. O da şehitler diyarı sıfatını almak. Ancak şehitler diyarının sıfatını almaktan onun yanında da ikinci büyük şeref Altın Köprümüz her zaman Milliyetçi camiasına ve Irak Türkmen Cebhasına 23 yıldır çekilmeden desteğini onu da hiç kimse inkar edebilmez.
Birlik mesajı veren Vendavi, herkesi Irak Türkmen Cephesi çatısı altında birleşmeye çağırdı.
Hassas süreçten geçirik arkadaşlar. Bu hassas sürecin içerisinde ricam sizden birlikte hareket edek. Birlikte birbirimize sahip çıkak. Birbirimize sarılak. Onun da tek yolumuz Irak Türkmen Cephesi'nin etrafında sarılmaktır. Irak Türkmen Cephesi kuruluşumuzdur. Irak Türkmen Cephesi'nin üzerindeki yöneticiler, ister il başkanları, büro sorumluları, cephe başkanları hepsi geçicidir. Tek kalıcı yerimiz kurumumuzdur, kuruluşumuzdur. O kuruluşun adı Irak Türkmen Cephesi'dir. O kuruluş gerçek bir şekilde sizi temsil etmektedir.
Kocaltmaz yaşlar bizi.
Kozatmaz yaşlar bizi, başarsa başlar bizi. Kozatmaz yaşlar bizi, başarsa başlar bizi. Birbirimiz tutmasak her gelen taşlar bizi.